Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli takipçilerimiz, Amerika resmen doğruladı. Putin'in yenilmez dediği Hançer paramparça edildi. Amerika'nın önemli basın organlarından C N N International, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in yenilmez dediği hipersonik füze Hançer'in Patriotlar tarafından vurulduğunu dünyaya duyurdu. Bahar taarruzu için gözler cephe hattına çevrildi. İnsansız hava aracı savaşı neredeyse üç bin kilometre öteye uzandı. Rusya'nın ateşlediği hipersonik Kinzhal Hançer füzelerinin havada vurulması ise on beşinci ayı dolmak üzere olan savaşta yeni bir sayfayı açtı. Ukrayna ordusunun geçtiğimiz hafta duyurduğu Rus hipersonik füzesi Kinzhal Hançer'in Amerikan Patriot hava savunma sistemleri tarafından vurulduğu bilgisi Washington tarafından doğrulandı. Rus yetkililerinin verdiği bilgiye göre fabrikanın giriş ve çıkışlarını gözetleyen insansız hava aracı ilave bir bataryaya sahipti. Yerel kaynaklar kamerasında harekat sensörü bulunan drone'un pili bittiği için düştüğünü bildiriyor. C N N International'a bilgi veren Amerikalı kaynaklar, Kiev semalarında düşürülen hipersonik füzenin Amerikan Oklahoma'da eğitim alan Ukrayna ekipleri tarafından imha edildiğini söyledi. C N N ünlü Patriot hava savunma sistemlerinin şimdiye kadar konvansiyonel balistik füzeye karşı kullanıldığını ve hipersonik füzeleri düşürme yeteneğinin yalnızca teorik olarak dile getirildiğini hatırlattı. Kıymetli takipçilerimiz, habere göre Kinzhal'ın Patriotlar tarafından vurulması Amerikan Savunma Bakanlığı Pentagon'da ziyadesiyle memnuniyete yol açtığı ifade edildi. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.